Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akinator oynayacağız. Çok çılgın bir oyunmuş. Bayağı ne sorarsak onu bilecekmiş bakalım. Bugün Akinator test edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Akinator bu kadar iyi biri miymiş bakalım. Karakterim bir erkek mi? Ben neyi tutayım arkadaşlar? Ben arkadaşlar ben kendimi tutacağım. Karakterim bir erkek mi? Evet. Karakterin Türk mü? Evet, Türk'üm ben. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır arkadaşlar, daha ünlü değilim. 80 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Ben kendimi tanıyorum. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Karakterin bir YouTuber mi? Evet dedim. Karakterin estetik operasyon geçirdi mi? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin okulu bitirdi mi? Hayır. Saçları boyalı mı? Hayır. Ve bakalım kim? Düşünüyorum, senin YouTuber kanalı. Evet arkadaşlar, her şeyi bilebiliyormuş. Bu Akinator çok güçlüymüş ya arkadaşlar.
Kafayı yiyeceğim ya. Reklam reklam reklam. Bu nedir ya? Kıracağım bu telefonu ya.
Dur oğlum, sakin ol, ne oldu?
Bak.
İnternete giriyorum, sürekli karşıma reklam çıkıyor. Bir de yavaş çalışıyor.
Telefonu kırma, senin daha telefonu yeni ya.
Bak arkadaşlar. Bu Akinator çok zekiymiş ama ben öyle sanmıyorum. Diğer şeyleri de test edeceğiz. Tekrar oynayalım. Bu sefer de bir tane bildiğim oyun klanı var. Onu seçtim. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Düşüneyim. Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Bilmiyorum. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Az gösteriyor. Karakterin Minecraft videolar çeker mi? Evet. Karakterin kırmızı renkle bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterinin kostümü sarı renkli mi? Hayır. Kostüm giymiyor. Karakterinin mavi renkle bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Karakterinin Roblox ile ilgisi var mı? Evet. Karakterin bir panda mı? Yani sayılır. En sevdiği renk sarı mı? Bilmiyoruz. Karakterin Antalya'da mı doğmuş bilmiyoruz. Ve bakalım. Evet arkadaşlar, bildi. Ben bunu bir yerden tanıyordum.
100 giysi kazanmışız. Giysi de herhalde bir puan çok iyi ama ben öyle demeyeceğim arkadaşlar. Bence bu bir şeyi bilmez. Mesela Clash Royale'den şeyi soracağım.
GeForce Now'da %60'a varan mega Kasım indirimlerini kaçırma.
Clash Royale'den bir şey soracağım arkadaşlar da.
2300'den fazla oyunu buluttan oyna.
Soldaki şey ne? Neyse. Ben Clash Royale'deki Pekka'yı soracağım. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin arabası var mı? Hayır. 16 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakter Minecraft'tan mı? Hayır. Karakter bir YouTuber'dan mı? Hayır. Karakterin öldü mü? Şimdi istediğimiz zaman Clash Royale'de o Pekka kartını atabildiğimiz için. Karakter gerçek mi? Hayır. Karakterin çizgi filmden mi? Hayır. Karakterinin bacakları var mı? Evet. Karakterinin saçı var mı? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin sopası var mı? Evet. Karakterin <coughs> tahtadan mı yapılma? Hayır. Dedim de arkadaşlar ne oluyor? Beni Google'a attı. Saçma bir şekilde beni Google'a attı. Bakalım şimdi hangi soru sormuş? Neyin tahtadan yapılma mı? Hayır. Karakterin oyundan mı? Evet. Karakterin Clash Royale oyunundan mı? Robot mu? Hayır. Bir iskelet mi? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Metal bir zırhı var mı? Evet. Atabiliyor mu? Hayır. Bu kılıç kullanır mı? Evet. Karakterin küçük mü? Hayır. Karakterin robot mu? Hayır. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin boynuzları var mı? Hayır. Karakterin bir kalkan kullanmakta mı? Hayır. Karakterin kral mıydı? Hayır. Karakterin demirden mi? Hayır. Karakterin her zaman bir maske mi takmakta? Hayır. Bakalım bilebilecek mi? Shadow. Hayır. Devam edelim. Hayır dedim arkadaşlar. Ne olduğunu söyleyeceğim. Altın şövalye falan var. İskelet kral serseriler. İskelet kraldan falan hiç benzemiyor. Listede yok diyelim. Clash Royale dedim.
Clash Royale'i yanlış yazdım. Clash Royale Pekka. Pekka'yı seçmiştim. Clash Royale Pekka, Clash Royale karakterini tıkladım. Pekka'nın da zaten şeyi çıkmış, resmi çıkmış. Resmi çıkana bastım. Demek ki her şeyi de bilmiyormuş. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Arkadaşlar neyi seçelim? Düşündüm. Şimdi de şeyi tuttum. Karakterin YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin evli ve çocuklu mu? Bilmiyorum. Karakterin kız mı? Evet. Sarı saçlı mı? Bilmiyorum. PKD ile mi bağlı mı? Bağlantılı mı? Bilmiyorum. Karakterin güzel mi? Evet. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Bak böyle her seferde yüzünü karıştırıyor bu. Karakterin Roblox'ta YouTuber mı? Evet diyelim. Roblox'la ilgisi var mı bilmiyorum. Çocuk dünyasında oynadı mı? Hayır. Karakterin yakışıklı mı? Evet. Karakterin karakterci mi? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Bilmiyorum. Karakterin vampir mi? Arkadaşlar. Cehennem Melekleri filminde rol aldı mı? Hayır. Beyza Alkoç adlı yazarın kitabından mı? Bir erkek mi? Hayır. Minecraft videosu çeker mi? Evet. Yeni kanal açmıştı hatta. Karakter Türkiye'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin Ulan İstanbul dizisinde oynadı mı? Arkadaşlar gene buraya çıktık. Karakterin Ulan İstanbul'da kalıyor mu? Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı bilmiyorum. Karakterin seni doğurdu mu? Hayır. Beşiktaş ile ilgisi var mı? Hayır. Tek çocuğu var mı bilmiyorum arkadaşlar. Karakterin bir Alman kulübü için mi oynamakta? Hayır. Karakterin insan mı? Evet. Karakterinin Minecraft'la ilgisi var mı? Hayır bence. Bence bilmeli ya.
Oyun camisi diyor. Hayır. Arkadaşlar devam edeceğim. Karakterin ok kullanabiliyor mu?
GeForce Now'da %60'a varan mega Kasım indirimlerini kaçırma.
Hayır. Karakterinin annesi yaşıyor mu?
2300'den fazla oyunu Bulut'tan oyna.
Bilmiyorum. Karakterinin Roblox X var mı? Hayır. Karakterin İstanbul'da mı yaşadı bilmiyorum. Karakter Düzceli mi? Bilmiyorum. Karakter bunu bilecek herhalde. Yine fix 7. Hayır. Devam edelim mi? Evet bastım. Karakterin saçları kıvırcık mı? Evet. Karakter siyah saçlı mı? Evet. Karakterin Anka Dükmeninden mi? Sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin Antepli mi? Bilmiyorum. Artık 40. soruya geldik. Bir artık. Sibel oyunda. Hayır. Devam edelim mi? Hayır dedim. Bakayım. Ve Bobby oyunda falan var. Arkadaşlar bu bilemiyor aslında zor bir şey sorduğunuzda. Hemen yazdım CNCL YouTuber. Bunu seçtim. Onaylaya bastım. Ve arkadaşlar bir soru daha soracağım. Karakterin kız mı? Şimdi ne karakteri seçelim?
GeForce Now'da %60'a varan mega Kasım indirimlerini kaçırma.
Bence Roblox'tan Piper'ı seçelim.
2300'den fazla oyunu Bulut'tan oyna.
Karakterin kız mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir çizgiden mi? Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Evet. Karakterin mor saçlı mı? Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Hayır. Karakterin beyaz saçlı mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin şemsiye ile bir bağlantısı var mı? Evet. Karakter pasta yapıyor mu? Hayır. Karakter mavi mi giyiniyor? Evet. Karakterin çocukları var mı? Hayır. Karakter oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin pastacı mı? Hayır. Karakterin örümceklerle ilgili bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin ateşle bir bağlantısı var mı? Karakter fener kullanır mı? Hayır. Karakter motosikleti var mı? Hayır. Karakter sarı saçlı mı? Evet. Dedim ve bilecek galiba. Piper arkadaşlar, evet. Bildi. Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinator oynamıştık. Play Store Akinator yazınca çıkıyor. O çok iyi, çok iyi bilmiyormuş mesela, bazı soruları da bilmedi. Bilemedi yani. Ama bazı soruları biliyordu ilk başta. Süper olduğunu düşündüm ama artık öyle değil. Burada videoyu durdurup hemen bir like patlatması yapabilir misiniz arkadaşlar? Belki like butonu falan hala daha tamir ettirmedik, kırıktır falan. Bir tıklayın benim için arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.